Virajlı bir yol.
Hı hı.
Biz yayla yolu diyoruz buna.
Evet.
Ellerin önemini burada kavrayacaksın. Asla koltuğu geriye doğru çok yapıştırma kafana. Ee, hakimiyetin biraz geniş açıyla bakmanı istiyorum.
Biraz dik olmak istiyorum aslında hocam.
Yok, yanlış.
Olamadım.
Şimdi sen öyle e, alışmışsın ama doğru değil.
Yanlış Hı hı.
Çok dik olduğun zaman direksiyon neredeyse ağzına girecek gibi oluyor.
Değil yani. Evet, evet.
O da çevirmelerde çok fazla e, sana hata yaptırır. Bir, bir de görüş açını çok kapatır. Yani hep sürekli önle alakadar olursun.
A- anladım.
Anladın mı? Yerle alakadar olursun. Oysa geniş durduğun zaman daha geniş açıyla bakarsın.
Böyle çok ya- yaslanıyormuşum gibi oluyor ama.
Yok, hayır. Aynalara da hakimiyetin çok rahat olur.
Tabii şu an aslında görüş açım çok iyi dediğiniz gibi aynen.
Değil mi? Çünkü görüş açını. Şimdi o ilk etapta nasıl başlarsanız ben her zaman diyorum öyle gider.
Öyle gider.
Tabii. O koltuk ayarı, yani aracın konforu. Önce oturuş konforunu ayarladığın zaman her yere hakimiyeti sağlayacaksın.
Hı hı. Evet.
Koltuk ayarını ona göre yapacaksın. Öyle geldim direksiyon ağzına girecek kadar yakın oldun.
Yok, o kadar değil tabii doğrusu.
Öyle çok yok, çok görüyoruz biz.
Evet.
Buna şahit oluyoruz. O doğru bir hareket değil. Öğrencide de bir şey psikolojisi var. Yani yeni başlayanlar için özellikle.
Hı hı.
Sanki arabanın böyle çok önüne yattığı zaman ya da dik olduğu zaman burnu gördüğü zaman rahatlıyor.
Evet.
Hayır, işte o yanlış. Aracın burnu görünmemeli. Tam tersi. Önü böyle kaputun önünü görmemelisin. Ona ona çabalamayacaksın. Biraz evet sağdan dar bir yol. Şimdi ne diyor tabelamız? Bak sağda devam et. Çift yön diyor artık.
Karşıdan araba gelebilir.
Yani tek gidiş, tek de geliş. Çift yönlü yollarda yolun sağı benim, solu karşıdan gelen aracın.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle yollarda kendine şeridini belirle. Şeridin dışına çıkmayacaksın.
Anladım.
Aynanı çok iyi kontrolleyeceksin.
Hı hı.
Niye aynaya bak diyorum şu anda? Sağdaki de devam et, gaz ver. Sağdaki çizgiyle arandaki mesafeyi ayarlayıp standartlayacaksın.
Evet.
Şimdi her iki aynadan baktığın zaman, yan aynalardan özellikle baktığın zaman iki tarafta da genişliği, eni, yani çizgilerin içindeki senin yanındaki çizgilerle arandaki farkı görebiliyorsun, o ayrımı, doğru mu?
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ha.
Evet.
Şimdi biz de ne diyoruz? Diyoruz ki gelen araçta da bir o kadar olacak. Yani o yüzden yol geniş. Yolun dar olduğunu düşünmeyin.
Evet. Evet.
Yan aynalar bunu zaten bize çok güzel bir şekilde ispatlıyor.
Aynen.
Ama burada dikkat etmen gereken şeylerden biri, devam et. Gelen araca çok bakma, bas gaza. Eğer gelen araca bakarsan o araca doğru gidersin.
Aynen.
Gelen araca değil, yan gözün o araca bakabilir ama sen direkt önüne sağdaki mesafeye odaklanacaksın ki eğer ola ki tehlike bir durum olursa sağda ne kadar yerim var da ne kadarlık bir kaçış alanım mevcut diye buna bakacaksın.
Şeyde.
Onun için gelen araca çok odaklanma. Gaz ver şimdi. En sağdaki şerit çizgisi senin aslında sınırın.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim. Seni yönlendiren en sağdaki çizgi. En sağdaki çizgiye bakıldığı zaman aslında yolun ne tarafa doğru verileceğini, sağa ya da sola, o balık hareketlerini sana sağdaki çizgi gösteriyor. O yüzden biz daha çok sağ odaklı gidiyoruz. Dediğim gibi geniş bakarak yan gözlerimizle de yanları süzüyoruz. Ama direkt gelen araca bakılı kalırsan bu seni çok yorar. Onu söyleyeyim. Her gelen arabada arabanın üstüne gidersin.
Üstüme üstüme geliyor gibi geliyor.
Senin üstüne geliyor gibi hissedersin.
Gibi hissettim. İlk başlarda öyleydi hocam, evet.
Oysa ha, aynalardan baktığın zaman da sana ayrılan şeritteki fazlalığı görüp ona göre de kendini sağa ya da bak. Mesela dene, hiç bakma ona, aynaya bak. Mesafeni ayarla, gel sağa şimdi. Hiç ona bakmadım. Bak gördün mü?
Evet.
Demek ki neymiş? Ben karşıdan gelen aracın benim üzerime geldiğini zannederim ama aslında öyle değil. Yapman gereken şey burada genişten, evet burayı geniş alalım. Önüne ve geniş alana bakmak. Daha çok da dediğim gibi yola odaklanacaksın. Hadi bakalım. Virajlı yollarda bunu yapmamız gerekiyor. Bu çok önemli. Düz devam edeceğiz. Yokuş aşağı çok dik bir yokuş değil. Sen de çok hızlı girmediğin için çok fren koymana da gerek yok ama yol bozuksa bir tık frenleyelim ki bozuk biraz.
Hı hı.
Heh, şurada. Evet, şimdi gazı ver, çık, rampa çıkacaksın şimdi de. Rampada da arabayı biraz bağırtalım. Sağ sağ eli aktif kullanıyoruz böyle durumda. Sola sol eli aktif kullanıyoruz. Evet, ellerimizi yukarıdan aşağıya çek bırak şeklinde yapman gerekiyor. İki elini birden bisikleti tutar gibi tutup sıkmamaya çalışırsan bunu da çözersin.
Evet, bugün onu yapacağım hocam.
Evet, yere odaklanma.
Yapmaya çalışacağım ben.
Sağdaki çizgi sana gösteriyor. Bak ne diyor? Hafif sağa. Evet, gazı vere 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 çıkıyorsun. Rampa yukarı çıkarken kavşak ve virajlarda devam et. Arada gaz kontrolü yapman gerekebilir yolu görmüyorsan şayet.
Evet.
Ama çok gazı bıraktığın zaman arabanın devrini çok düşürürsün. Bırakmanla basmanla böyle saliselik olsun, öyle çok fazla bırakılı olmasın.
Tamam.
Özellikle manuel araç kullananlar devirlerine dikkat edecekler böyle durumda. Çünkü devir düştüğü zaman hemen vites küçültmek zorunda kalabiliyoruz böyle bir durumda.
Evet.
Anladık mı?
Anladım hocam.
Evet. Umarım bilgiler detaylı bir şekilde anlamışsındır, yazmışsındır da kafana.
Çok güzel anlatıyorsun.
Gaz ver, elinden geldiğince anlaşılır bir dille tane tane sana betimlemelerle anlatmaya çalıştım.
Güzel anlatıyorsunuz.
Evet, ne mutlu bana. Teşekkür ediyorum.
Harika.
Evet, bu videoyu paylaşacağım. Görüşürüz. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Ama yine benimle kalın.